Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 9. sınıf matematik dersi üslü sayılar konusunun tekrarında 4. dersteyiz. Ne demiştik? Tekrar bir dersini izleyin, orada bütün kazanımları örneklerle birlikte gösteriyoruz. Sonraki tekrar 2, tekrar 3 ve tekrar 4'te önce siz çözün bu soruları, çözemediğiniz sorulara bakın diye söylemiştik. Videonun açıklama kısmında link var. Oradaki linke tıklayarak PDF'e ulaşabilirsin. Ücretsiz PDF'e ulaşabilirsin. O zaman hazırsan hadi bakalım tekrar 4 üslü sayılarla ilgili tekrar 4 dersimiz başlasın bakalım. Şimdi 38. soruda kaldık. En son şu soruyu 37'yi çözmüştük. 38'de ne diyor? X ve Y tam sayı olmak üzere. Ya, X'in y'inci kuvveti 81 olduğuna göre X'in alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir diye soruluyor bize. Şimdi 81 neyin kuvveti? Bir kere 3'ün kuvvetinden geliyor. 3, 9, 27, 81. Yani 3 üzeri 4 81 mi oluyor arkadaşlar? Evet. Yani buradan X ne oluyor arkadaşlar? 3. Y ne oluyor arkadaşlar? 4 oluyor mesela. Yalnız burada çift kuvvet var. Dikkat et. Aynı zamanda buradan eksi 3'ün de 4. kuvveti yine 81 yapmıyor mu? Çift kuvvet eksiye artı yapıyor. Evet. Yani x'i biz buradan ne bulabiliriz aynı zamanda? 3 eksi 3 olarak da bulabiliriz. Eksi 3 olduğunda y yine ne oluyor arkadaşlar? 4 oluyor. Başka hocam 9'un kuvveti de 81 değil mi? Evet. 9'un ikinci kuvveti de 81 yapıyor. Yalnız yine çift kuvvet var burada. Eksi 9'un da karesi yine 81 yapmıyor mu? Yapıyor. O zaman x buradan 9 olduğunda y 2 oluyor ya da x eksi 9 olduğunda y buradan eksi 2 de olabiliyor. Başka 27'nin kuvveti olmuyor arkadaşlar. 81 aşıyor. Bir de 81'in de birinci kuvveti yine 81 değil mi? Evet. Ama eksi 81'in birinci kuvveti 81'e eşit olmuyor arkadaşlar. Kuvvet burada tek olduğundan dolayı. Yani burada bir de x 81 olduğunda y de ne oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. Bizden ne isteniyor? X'in alabileceği farklı değerler toplamı isteniyor. 3 bulduk. Eksi 3 bulduk. Sonra 9 bulduk. Eksi 9 bulduk. Bir de 81 bulduk. Bunları topladığın zaman şunlar gidiyor. Cevap ne yapıyor o zaman? 81 yapıyor. Yani örnek 38'i 81 olarak bulduk. Geldik örnek 39'a. 3 üzeri x eşittir 7. 49 da eşittir. Ne verilmiş? 27 üzeri y demiş. Ben burada konu anlatıp tekrar yaparken bununla ilgili bir formül vermiştim aslında. Yalnız bu 3 üzeri x eşittir 7 ya, 7 üzeri 1. Bu da aslında nedir? 7'nin karesi nedir? 3 üzeri 3'ün y'inci kuvveti yaptı. Burada da 3 üzeri 3y yapmıyor mu bu? Evet. 3 üzeri 3y, bu 3'leri alt alta yazalım. 7'leri alt alta yazalım. Neye eşit olacak? Yani 7'nin karesi eşittir 3 üzeri 3y yerine 3 üzeri 3y eşittir 7'nin karesi yazacağım arkadaşlar. Eşittir 7'nin karesi Yazdığımızda kuralımız neydi? Şu üsler oranı birbirine eşit oluyordu. Yani x bölü 3y eşittir 1 bölü 2 oluyor. Şuradaki 3'ü buraya çarpı olarak atalım. X bölü y de buradan neye eşit oldu? 3 bölü 2'ye eşit oldu. Evet, bu birinci yol olsun. Bu formülle ilgili çözülebilen ama bu tür sorularda formüle gerek yok demiştik. Şimdi burada ne yapacağız? Hocam burada 7'yi 3 üzeri x olarak tanımlamış zaten. Gel burada. Burada 49 var. 49 dediğimiz nedir? İkinci yoldan bahsediyorum. Formülsüz yoldan. Bu 7'nin karesi demek değil midir? Evet. 3 üzeri 3y'ye mi eşit oldu? Aynen öyle. Tamam, üstün üstünü yazdık burada. 7 yerine ne yazabilirim ben? 3 üzeri x yazabilirim burada. Yazacak olursam 3 üzeri x'in karesi eşittir 3 üzeri 3y oldu. O zaman buradan ne geliyor? 3 üzeri 2x üstün üstü olduğu için üstler çarpılır. 3 üzeri 2x eşittir 3 üzeri 3y olduğundan tabanlar aynıysa üstler de aynı olmayacak mıydı? Evet. Yani 2x eşittir 3y'ye eşit oldu. Bizden x bölü y isteniyor. Y'yi buraya atarsam x bölü y, 2 de buraya bölü olarak geçer. Yani 3 bölü 2'ye eşit olur. Bak bu şekilde formüle gerek kalmadan da bunu bu şekilde bulabiliriz. Sadece yerine yazacağız. 3 üzeri x'in 7 olma imkanı yok arkadaşlar. Ya var da yani hocam x nerede? 3 üzeri 2 6, pardon 9. 3 üzeri 1 de 3 ya. Yani 1 ile 2 arasında olduğunu söyleyebiliriz ama o sayıyı biz bulamayız. O yüzden böyle sorularda önemli olan 3 üzeri x'in 7'ye eşit olması ya da 7'nin 3 üzeri x'e eşit olması. Burada gelip yerine yazarsın, olay biter. Tamam, bu tür sorularda böyle formülle de yapabilirsin tabii ki. Ama bazen formül kafanı karıştırabilir ya da formülsüz yerine yazarak bu şekilde sonuca ulaşabilirsin. Geldik örnek 40'a. Şimdi demiş ki 2 üzeri x 48. Ya hocam 2 üzeri x nasıl 48'e eşit olabilir? Yani 2'nin kuvvetlerine bakalım. 2, 4, 8, 16, 32. 32, 2 üzeri 5, 32. 2 üzeri 6, 64 yapıyor. Aa hocam 5 ile 6 arasında değil mi? Evet. Yani ben x'in ne olduğunu bulabilirim? 5 ile 6 arasında olduğunu bulabilirim. Çünkü 2 üzeri 5, bu x dediğimiz şey 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 6 arasında arkadaşlar. Ne? 48. O yüzden burada x'in aralığı da ne olacak? 5 ile 6 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, x'i tam bulamıyoruz ama aralığını bulduk. Peki y'ye bakalım. Y de 5'in kuvvetlerine bakalım. 5, 5 üzeri 1 5. 5'in karesi 25. 5 üzeri 3 125. Aa hocam 25 ile 125 arasında oluyor. O zaman burası y'de ne oluyor arkadaşlar? 2 ile 3 arasında olacak. 7'nin kuvvetine bakalım. 7 üzeri 1 7, 7 üzeri 2 de 49 yapıyor. Aa hocam 7 ile 49 arasında, o zaman Z'de ne oluyor? 1 ile 2 arasında olacak. X, Y, Z'leri büyükten küçüğe doğru sıralayın. Arkadaşlar bunlardan en küçüğü hangisi? Z değil mi? Evet. Z en küçüğü 1 ile 2 arasında. Sonra Y, sonra 5 ile 6 arasında da X var. Bu şekilde sıralamayı bulabiliriz arkadaşlar. Evet, örnek 40'ı da bu şekilde bulduk. Geldik örnek 41'e. Şimdi 5 üzeri x 2 üzeri y'ye eşit demiş.
Burada ne yapacağız? Hocam bana 5 üzeri bak 5 var ya, 5 üzeri x lazım bana. Ya şuraya bakar mısın? X bölü y var. Aslında x bölü y demek ne demek? Hocam bu x çarpı 1 bölü y demek değil midir? Evet. Yani çarpım, kuvvetle çarpım neydi? Üstün üstünde gelmiyor muydu? Evet. Yani o zaman ben bunu 5 üzeri x üzeri 1 bölü y şeklinde yazarsam. Çünkü x bölü y x çarpı 1 bölü y ya. X çarpı 1 bölü y de x bölü y'ye eşit oluyor. Tamam. 5 üzeri x yerine bak ne yazabilirim? 2 üzeri y yazabilirim. Burada da bak ne var? 2'nin y'inci kuvvetini elde edebilirim. Burada da y bölü x var. Y bölü x de y çarpı 1 bölü x demek. Hocam çarpım üstte çarpım üstün üstünü andırıyor bize. Bir de burada artı işareti var. Onu da o zaman ne yapayım? 2 üzeri y şeklinde yazayım. 2 üzeri y'nin 1 bölü x'inci kuvveti olmuyor mu bu? Evet. Şu x'in çarpımı bak y bölü x yapıyor. Evet. Şunu düzenledim bu şekilde. Şimdi gel 5 üzeri x yerine 2 üzeri y yaz. Geldim buraya 2 üzeri y yazdım. 2 üzeri y'nin 1 bölü y'inci kuvveti oldu bu. Artı 2 üzeri y yerine de ne yazabiliriz arkadaşlar? 5 üzeri x yazabiliriz. Geldim burada bunun yerine de 5 üzeri x yazacak olursam 5 üzeri x yazdığımda bunun da kuvvetinde ne varmış arkadaşlar? 1 bölü x varmış. Buradan ne geliyor? Hocam y ile 1 bölü y'nin çarpımı ne yapıyor? Y çarpı 1 bölü y eşittir 1 yapıyor. O zaman bu 2 üzeri 1 mi yaptı? Evet, artı. Bu da x çarpı 1 bölü x var burada arkadaşlar üstün üstünde. X ile 1 bölü x çarpınca bunlar gitti. Ne yaptı burası? 1 yaptı. O da 5 üzeri 1 yaptı. 2 üzeri 1 2. 5 üzeri 1 5. Topladığımız zaman da kaç yaptı o zaman? 7 yaptı. Yani örnek 41'de böylelikle 7 olarak bulduk arkadaşım. Geldik örnek 42. Evet, böyle tanımlamalar olunca parantezce yapıyorduk arkadaşlar. Bunlar da kafa karıştırmasın lütfen. A yerine eksi 1 yazarken şu şekilde arkadaşlar. Eksi 1 üzeri C 4. Bu şekilde yazılmaz. A eksi 1 ya. Eksi 1'in kuvveti 4 olacak. Yani bunu parantez yazacağız bunu. Artı B eksi 3 üzeri C 4. Yine B'nin 4. kuvveti yani eksi 3'ün 4. kuvveti olacak. Bölü B üzeri A. Yani eksi 3 üzeri eksi 1 şeklinde olacak arkadaşlar burası. Eksi 1'in 4. kuvveti. Arkadaşlar 1'in her kuvveti 1'dir ama eksinin çift kuvveti olduğu için artı olacak burası. Artı 1 yaptı. Artı eksi 3'ün 4. kuvveti yine sonuç pozitif olacak. Çünkü çift kuvvet olduğu için eksi 3 sonuca baktım. Sonuç artı 3'ün 4. kuvvetine bakacağım şimdi. 3, 9, 27, 81. Değil mi? Burası 81 yaptı. Bölü eksi 3'ün eksi 1. kuvveti sonuç negatif olacak. Ters çevireceğim. Eksi 1 bölü 3 yaptı burası. Yani burası 82 bölü eksi 1 bölü 3 yaptı arkadaşlar. Ters çevirip çarpacak olursak Buradan 82 çarpı eksi 3 bölü 1 yaptı burası. O zaman cevap eksi 3 kere 2 6, 3 kere 8 24. Eksi 246 yapar mı arkadaşlar? Yapar. Yani cevap eksi 246 bölü 1 de. Hani böyle bir yazmaya gerek var mı? Yok. Yani örnek 42'yi de böylelikle eksi 246 olarak bulduk. Geldik örnek 43'e. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen 3 dişli çarktan birinci çark 5 üzeri 16. 5 üzeri 16. İkinci çark 5 üzeri 10. Üçüncü çarkta 5 üzeri 6. Bunlar neymiş arkadaşlar? Dişli sayısı. Buna göre ikinci çark 5 üzeri 7 tam tur attığında arkadaşlar şu X tur, bu Y tur, bu da Z tur atsın. Bunlara da tur sayısı diyelim isterseniz. Şimdi dişlilerde arkadaşlar buradaki dişli sayısıyla tur sayısı nedir? Ters orantılıdır. Yani ters orantılı. Peki doğru orantılı ters orantılı ne demek? Arkadaşlar X ile Y doğru orantılı dediği zaman biz ne deriz? X bölü Y deriz. Ya doğru orantılı. Doğru bir şekilde oranlayacaksın. Ama X ile Y ters orantılı dersek ne oluyor? Bu sefer çarpım şeklinde yazıyorduk. Hatırlayın bunu. O zaman burada şu 5 üzeri 16 ile X, bak bunlar tur sayısı ya, bak bu dişli sayısı, bu da tur sayısı ya. Bunlar ne olmak zorunda arkadaşlar? Bunlar ters orantılı olmak zorunda. O zaman 5 üzeri 16 çarpı X eşittir. Bu da 5 üzeri 10 çarpı Y, o da eşittir 5 üzeri 6 çarpı Z'ye eşit olacak. Bu da bir orantı sabitine eşit olsun. Bu orantı sabitinin bozulmaması lazım. Bunun hepsinin birbirine eşit olması için mesela ben buraya ne yazabilirim? Hepsini 5 üzeri 16'da sabitleyebilirim. Şurası bu arada 5 üzeri 10. Hocam bunu 5 üzeri 16 yapmak için şu 5 üzeri 16, bak bunu da 5 üzeri 16, bunu da 5 üzeri 16. Yani toplam cevabı 5 üzeri 16 yapabilirim. Şunu 1 yapabilirim mesela, değil mi? Evet, şunun yerine 1 yazabilirim. Hepsinin birbirine eşit olması için. Ya da K'da diyebilirsiniz. Bunun yerine ne yazabiliriz hocam? 5 üzeri 16 yapmak için bu 5 üzeri kaç olması lazım? 6 olması lazım. Bu 5 üzeri 10 olması lazım. Çünkü 5 üzeri 6 ile 5 üzeri 10'u çarparsam 5 üzeri 16 yapar. Üstler toplanacak ya, o yüzden. Ama bana diyor ki ikinci çark 5 üzeri 7 tam tur attığında, yani ben bunu 5 üzeri 7 yapmak istiyorum arkadaşlar. O zaman bunu 5 üzeri 7 yapmak için bunu 5 ile çarpacağım. Orantı sabitinin bozulmaması için bunu da 5 üzeri 1 ile çarpacağım. Bunu da 5 üzeri 1 ile çarpacağım. O zaman birinci çark kaç tam tur döner diye soruluyor. Yani birinci çark kaç tam tur dönmüş oldu o zaman arkadaşlar? 5 tur dönmüş oldu. O zaman ikinci çark bak 5 üzeri 7 tam tur dönüyor. Bu da 5 üzeri 11 tam tur dönmüş oluyor arkadaşlar. Ama bizden birinci çark isteniyor. 43. soruyu böylelikle 5 bulduk. Geldik 44. soruya. Bu bir şey tanımlamış burada. M sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere.
Bu şekilde tanımlamış. Yani beşgen içerisinde m'yi koyduğum zaman m'nin eksi 5. kuvvetini bir de 2 üzeri eksi 4 ile çarpıyoruz demiş. O zaman gel burada yazalım arkadaşlar. Şimdi bu 1 bölü 16 ne demek? Hocam 1 bölü 16 aslında 1 bölü 2 üzeri 4 demek. Bu de ters çevirdiğim zaman ne oluyor arkadaşlar bu? 2 üzeri eksi 4 demek değil midir? Evet. Yani bu 2 üzeri eksi 4'ü ne yapacağım arkadaşlar? İçindeki m'yi ne yapıyordu bu? Eksi 5. kuvvetini alıyordu. Bunun eksi 5. kuvvetini alacağım. Bak içindeki m bu. Yani bu 2 üzeri eksi 4 ya. Bunun eksi 5. kuvvetini alacağım. Sonra ne yapacağım? Bir de bunun üstüne bunu koymuş. Bak beşgenin üstü. Şu beşgen taban, şuradaki beşgen ne üst olmuş. Bu 1 bölü 2 dediğimiz nedir? 2 üzeri eksi 1'dir. 2 üzeri eksi 1 de şu beşgen içerisinde olduğu zaman ne oluyordu? Hocam bunun içindekinin eksi 5. kuvvetini alacağım. Yani bunun eksi 5. kuvvetini alacağım. Sonra ne yapacağım burada arkadaşlar? Çarpı 2 üzeri eksi 4 ile çarpacağım. Yalnız burayı çarpı 2 üzeri eksi 4 demeyi unutmuşuz arkadaşlar. Tamam, buna da dikkat. Şimdi ne yapıyorduk burada? Hocam bunu yazdık. 2 üzeri eksi 4. 2 üzeri eksi 4'ün 5, eksi 5. kuvvetini alacağım. Çarpı 2 üzeri eksi 4 demeyi de unutmayacağım. O zaman burada düzenleyelim arkadaşlar bunu. Şimdi şu içindekini bir düzenleyelim. Burada ne var? Üssün üssü var. Bak sayıya da bakıyorum. Negatiflik falan yok, sıkıntı yok. Sonuç pozitif olacak. Hocam üssün üssü olunca çarpıyorduk. Yani şu eksi 5 ile eksi 4'ün çarpımı ne yapıyor? Artı 20 yapıyor. 2 üzeri 20 çarpı 2 üzeri eksi 4 oldu burası. Sonra burada da üstün üstünü çarpalım. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri eksi 4 burası. Sonra burada tabanlar aynıysa üstler toplanır. 2 üzeri 16 yaptı. 20 artı eksi 4 yani 2 üzeri 16 yaptı. Bir de bunun nesi arkadaşlar? Kuvveti. Bunun kuvveti ne yapıyor? Bu da 2 üzeri 5 ile 2 üzeri eksi 4'ü çarpmak demek. Üstlerin toplamı demek 2 üzeri 1 oluyor demek anlamına geliyor. Yani o zaman bu ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 16 üzeri 2 oldu. Bu da kaça eşit oluyor? Üstün üstü yine çarpıyoruz. Yani 2 üssü 32'ye eşit oldu mu arkadaşlar? Bu oldu. O zaman örnek 44'ü böylelikle 2 üzeri 32 olarak bulduk. Sadece işlem yani ne verilmişse onu tanımını yazıyoruz arkadaşlar. Olay bitiyor gördüğünüz üzere. Geldik bir sonraki soruya. Yukarıdaki teraziler dengede olduğuna göre 2y eksi x ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. Madem bunlar dengede hocam burasıyla burası birbirine eşit olmak zorunda değil mi? Hemen y'nin neye eşit olduğunu 5 üzeri x'e eşit olduğunu söyleyelim. Sonra madem bunlar dengede hocam bunlar da eşit olacak. O zaman 3 üzeri x artı 2 eşittir 81. 81 dediğimiz nedir? 3'ün kuvveti. 3, 9, 27, 81. Yani 4. kuvveti oldu. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmayacak mı? Yani x artı 2 eşittir 4 olacak. Bak üstler birbirine eşit olmak zorunda. O zaman x'i buradan kaç buluruz? 2 buluruz. X'i 2 bulduysan gel burada x yerine 2 yaz. Yani y de buradan 5'in karesine eşit oldu. Cevap böylelikle kaç olur? 25 olur arkadaşlar. Evet, örnek 45'te 25 olarak bulduk. Geldik.
Ama dur, bizden ne isteniyormuş? 2y eksi x ifadesi isteniyormuş. O zaman 2y eksi x ifadesi de ne olacak? Y'yi kaç bulduk? 25. 25 yazdığım zaman buraya, burası 50 yaptı. Eksi 2 isteniyormuş bizden. Cevap böylelikle kaç çıkar? 48 çıkar. Evet, cevap 48 oldu arkadaşlar. Geldik örnek 46'ya. Şimdi Öznur 2'den 178'e kadar olan doğal sayıları küçük kağıtlara yazıp bir kutunun içerisine atıyor. Evet, 2'den 178'e kadar ki bütün doğal sayıları bu kutunun içine attım. Mesela 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gibi bütün sayıları atmışım buraya. Sonra diyor ki burada 3'ün pozitif kuvvetlerinin sayısı K. 3'ün pozitif kuvvetleri ne yapıyor arkadaşlar? Mesela 3 olabilir. 3'ün pozitif kuvveti. 3'ün birinci kuvveti. Sonra 3'ün ikinci kuvveti kaç? 9. 3'ün üçüncü kuvveti kaç? 27. 3'ün dördüncü kuvveti kaç? 27'yi 3 ile çarpıyorum. 81. Sonra 5. kuvveti kaç yapıyor arkadaşlar? Bir daha 81'i 3 ile çarpıyorum. 243 yapıyor. Ama bizim nereye kadardı? 178'e kadardı. O zaman kutunun içinde olan sayılar 3'ün kuvvetleri olarak, pozitif kuvvetleri olarak 3, 9, 27, 81 yaptı. Evet. K sayısı bu yaptı arkadaşlar. 3'ün pozitif kuvvetlerinin sayısı. Bu sayısı. Kaç tane sayı yaptı? 1, 2, 3, 4 tane sayı yaptı arkadaşlar. Evet, 4. Artı 5'in pozitif kuvvetlerinin sayısı. Pozitif kuvvet. Hocam bak 0. kuvvetini almıyorum. Pozitif kuvvet diyor çünkü. O zaman bu 5 yapabilir bir tanesi. 5. İkinci kuvveti 25. Üçüncü kuvveti 125. 178'e kadardı. Dördüncü kuvveti 125 5 ile çarpacaksın. 625 yapıyor. Bu kuvvet yok. Burada kaç tane var? 3 tane var. Artı 3. Artı M'ye bakalım. 7'nin kuvvetleri. 7, 49. 49'u da 7 ile çarp. 7 kere 9 63. 4 kere 28. 28 63'te kaç yapıyor? 343 yapıyor arkadaşlar. 343 ama 343 alamam çünkü 178'e kadar olması lazım. O zaman burada da kaç tane oldu arkadaşlar? 2 tane oldu. İşte 7'nin pozitif kuvvetlerinin sayısı da kaç tane? 2 tane. O zaman bunları da toplayacağız. Toplam kaç yapıyor arkadaşlar? 9 yapıyor. Yani örnek 46'yı böylelikle de 9 olarak bulduk. Şimdi geldik örnek 47'ye. Yine bir şey tanımlamış arkadaşlar. Burada ne bir şey tanımlamış. M ve N ile ilgili şunu tanımlamış. Demiş ki bu M, N bu şekilde olduğu zaman M bölü N üzeri M eksi N artı 1. Ama ne zaman? M N'den küçük olduğu zaman bu. Bak buna eşit. Ama M N'den büyük olduğu zaman da buna eşit olacak arkadaşlar. Tamam. Tamam. O zaman buradaki işlemi yap diyor. Haydi yapalım bakalım bunu. Şimdi arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Şimdi burada 5 25'ten nedir arkadaşlar? Küçük. O zaman küçük olduğunda buna bakıyoruz. Buna baktığımız zaman da M bölü N şu bölü şu. Yani 5 bölü 25. Hemen yazıyoruz. 5 bölü 25. Sonra üzerinde ne var? Şu. M eksi N. Yani M eksi N. 5 eksi 25. 5 eksi 25 direkt nedir arkadaşlar? Eksi 20'dir. Bir de artı 1 var.
5 eksi şöyle yazayım. 5 eksi 25 artı 1 var arkadaşlar. O zaman burası artı 1 olduğunda da eksi 19 mu yapıyor burası? Evet. Bunu yazdık bu şekilde. Çarpı sonra şu arkadaşlar 2 4. Yine 2 4'ten üstteki alttakinden nedir? Küçük. Küçük olduğunda yine bunu uygulayacağım arkadaşlar. Yine bunu uygulayalım bakalım. O zaman bunu uyguladığımız zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? M bölü N, yani şu bölü şu. Yani 2 bölü 4. Hemen 2 bölü 4'ü yazdım. Sonra kuvvetinde ne olacak arkadaşlar? Şu. Yani M eksi N. Şu eksi şu. Yani 2 eksi 4 yapıyor burası. Artı 1 de olacak. Baksana. 2 eksi 4 yani M eksi N artı 1. 2 eksi 4 eksi 2 artı 1 de eksi 1 mi yapıyor? Evet, burası eksi 1 yaptı. Yukarıyı hallettik. Geldik aşağıya. Hocam bu sefer 25 5. Bu sefer büyük. Büyükse bunu kullanacağım. Yani 25 çarpı 5. 25 çarpı 5 üzeri ne eşit oluyor? M artı N eksi 1. Şu artı şu eksi 1. Yani 25 artı 5 eksi 1. Yani 30 eksi 1'den kaç çıkıyor orası? 29 çıktı hocam. Çarpı 4 2. Yine 4'e 2 olduğu için büyüklük var burada. Büyüklükte de bunu uyguluyorum. M çarpı N yani 4 çarpı 2 üzeri kaç yapıyor? Şu M artı N 4 artı 2 eksi 1. Yani burası da 6 eksi 1'den 5 yaptı arkadaşlar. Bir de çarpı 10 üzeri 68 var arkadaşlar burada. Hadi bunu düzenleyelim şimdi. Hocam burada ne var? 5 bak şunu şurada düzenleyeyim. Şu nedir? 5 bölü 25. Hocam 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5 nedir? 5 üzeri eksi 1'dir. 5 üzeri eksi 1'in eksi 19. kuvveti olacak. O zaman bu üstün üstü olduğu için çarpılıyor. 5 üzeri 19 yapıyor burası. Yazdık. 5 üzeri 19 yazdık. Çarpı. Hocam şunu da düzenleyeyim. 2 bölü 4 nedir? 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 nedir? Hocam 2 bölü 1 üzeri 1'dir. Yani 2'dir. Çarpı 2 yaptı. Aşağısı 25 çarpı 5. Hocam bu 25 çarpı 5 125'tir. Bu da 5'in 3. kuvveti değil midir? Evet. 5'in 3. kuvvetinin 29. kuvveti var burada. O zaman 3 ile de 29 çarpınca 3 kere 9 27, üstün üstü olduğu için 3 kere 2 6 87 yaptı. Çarpı 4 kere 2 8. Bu da 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti. Bu da 2 üzeri 15 oldu mu arkadaşlar? Oldu. 10 üzeri 68 de var burada. Şimdi burada ne yapacağız? Düzenleyeceğiz arkadaşlar. Burada düzenleyeceğiz. Oy oy oy. Haydi bakalım. Şimdi burada şunları ayrı bir bölelim. Şunları ayrı bir bölelim. Hocam bu 5 üzeri 19 eksi 587 değil midir? Evet. Şunu ayrı bölerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Yani 19 eksi 87 yapıyor. 19 eksi 87 nedir? Yani 87'den 19 çıkarsan Hocam burası 8, 7, 6, 68. Yani 5 üzeri eksi 68 mi yaptı arkadaşlar? Evet. 5 üzeri eksi 68 çarpı. Şimdi 2'nin kuvvetine bakalım. Burası 1 ya. Hocam 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 11 nedir? Hocam 2 üzeri 1 eksi 15'tir. Yani bu 2 üzeri eksi 14'tür. Çarpı 10 üzeri 68 var arkadaşlar burada. 10 üzeri 68'i de düzenleyelim. 10 üzeri 68 nedir? Ya hocam 10 üzeri 68, yani bu tersine işlem yapacağız ya. 10 üzeri 68 de hocam bu 5 çarpı 2 üzeri 68 değil midir? Evet. Yani aslında bu nedir? 5 üzeri 68 çarpı 2 üzeri 68 şeklinde yazılabilir mi? Aynen öyle. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplanır burada. O zaman bu ne yaptı? 5 üzeri 0 yaptı bir kere şu ikisinin toplamı. Sonra şunları toplayalım arkadaşlar. O da 2 üzeri eksi 14 artı 68 yaptı mı? Yaptı. Yani bu 5 üzeri 0 nedir? 1'dir. Çarpı 2 üzeri eksi 14 artı 68'de 68'den 14'ü çıkartınca 54 mi yapıyor? Evet, bu da 2 üzeri 54 yaptı. 2 üzeri 54 ile 1'in çarpımında ne yapar? 2 üzeri 54 yapar. Evet, sadece işlem kalabalığı varmış arkadaşlar. Zor bir soru değil ama bazen şu şekilde bak 5 2 çarpımı var ya burada. Hani 5 2 çarpımı var burada. Sonra 5 2 çarpımı varken şurası 5 ve 2'li çarpımı şeklinde oldu. Hocam burada da 10 üzeri 68 var. 10 üzeri 68'i de parçaladık. Yani 5'e 2 şeklinde parçaladık. Bu 5 çarpı 2 şeklinde. Yani yaptığımız işlerin tersini de kullandığımızı daha öncesinde söylemiştik. Ya tabanı böyle ayırıyoruz ya da üstleri ayırdığımızı söylemiştik. Burada da arkadaşlar tabanı ayırmak daha mantıklı. Çünkü 5 çarpı 2 şeklinde bir denklem vardı burada. Evet, örnek 47. İnşallah işlem hatası yapmamışızdır. 2 üzeri kaçmış? 54. Doğru bulmuşuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Geldik örnek 48'e. Örnek 48'de de Zeynep'in üçgen şeklindeki kartonlardan oluşturduğu örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Birinci adımda kaç tane karton var arkadaşlar? 2 üzeri 1 tane. İkinci adımda 4. 2 üzeri 2 tane. Üçüncü adımda kaç tane arkadaşlar? 8. Yani 2 üzeri 3 tane karton var. O zaman dördüncü adımda 2 üzeri 4. Beşinci adımda 2 üzeri 5 diye gidiyor mu? Karton sayısı gidiyor. Bu üçgenlerin her birinin üzerine boncuk yapıştırmaya karar veren Zeynep 8. adımda ne olacak? 2 üzeri 8 tane boncuk olmayacak mı arkadaşlar? Evet. 2 üzeri 10 tane boncuk kullandığına göre, yani 2 üzeri 8 tane üçgende ne kullanmış? 2 üzeri 10 tane boncuk kullanmış. Oo, güzel. Her bir üçgen için kaç boncuk kullanmıştır? Arkadaşlar boncuk sayım bu. Üçgen sayım bu. O zaman boncuk sayım bu. Boncuk sayısını ben üçgen sayısına bölersem her bir üçgende kaç boncuk olduğunu bulur muyum? Bulurum. O zaman ne yapacağım? 2 üzeri 10'u kaça böleceğim arkadaşlar? 2 üzeri 8'e böleceğim. Bizden bu isteniyor.
Yani şöyle bir şey sorsaydım. Ya elimde 3 tane üçgen var. Bak 3 üçgen var. Boncuk sayısı da 15 deseydim. O zaman toplam boncuk sayısı da 15 deseydim. Eşit sayıda üçgenlere bu üçgeni dağıt deseydim ne derdin? Hocam 15'i 3'e bölerdim. 15 bölü 3 5. Yani her bir üçgende ne olacak arkadaşlar? 5 tane üçgen olacak. 5 tane boncuk olacak derdik. Burada da sadece 2 üzeri 8 tane üçgen var. 2 üzeri 10 tane boncuk var. Boncuk sayısı daha fazla ya. 2 üzeri 10 tane boncuğu 2 üzeri 8 tane üçgene dağıtacağım. O zaman ne yapacağım? Böleceğim. 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 8 yaptı. Bu da 2 üzeri tabanlar aynıysa üstler ne olurdu? Çıkarılırdı bölmede. 10 eksi 8 yapıyor burası. O da 2 üzeri 2 yapar. Bu da kaç yapar? 4 yapar. Yani her bir üçgende ne oluyormuş arkadaşlar? 4 tane boncuk kullanılmıştır. Yani cevap 4 ya da 2 üzeri 2 de diyebiliriz arkadaşlar. Evet, böylelikle üslü sayılarla ilgili bu tekrar dersimizi de bitirmiş bulunuyoruz. Yani bu tekrar dersindeki bu sorular üslü sayılarda seni geliştirdi büyük ihtimalle ve üslü sayılarla ilgili yani soru kaçırmazsın. Her kalıp soruya burada değindik arkadaşlar. O yüzden her kalıp soruya değindiğimiz için büyük ihtimalle üslü sayıları tam anlamıyla kavradın. Ama inşallah ilk önce kendin yapmışsındır. Ya burada yaptığımız işlerde çok fazla bir şey yok. Üslü sayılardaki temel yapıları bilip ondan sonra işlem, işlem, işlem. İşlemlerde de hata yapmazsan herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamazsın. Evet, böylelikle bu tekrar dersini üslü sayılarla ilgili tekrar dersini bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki dersimizde evet, köklü sayılar MEB kitabında köklü sayıların anlatımına devam edeceğim orada. Orada görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.